Merhaba, mutfak severler. Bugün sizlerle, mutfaklarımızın vazgeçilmez ekipmanlarından biri olan ocaklar hakkında konuşacağız. Piyasada birçok farklı ocak çeşidi bulunuyor ve hangisinin sizin için en iyi ve en ekonomik seçenek olduğunu seçmek zor olabiliyor. Bu videoda, cam seramik, elektrikli ve indüksiyonlu ocakları karşılaştırarak, özelliklerini, avantajlarını ve dezavantajlarını inceleyeceğiz. Ayrıca, enerji tüketimi ve fiyat açısından hangisinin daha ekonomik olduğunu da ele alacağız. Videoyu izledikten sonra, hangi ocağın sizin için en uygun seçenek olduğuna karar verebileceksiniz. O zaman, başlayalım. Cam seramik ocaklar, elektrikli ocakların bir türüdür ve ısıtma elemanları üzerinde pürüzsüz, cam benzeri bir yüzeye sahiptir. Elektrikli ocaklardan daha hızlı ısınırlar ve daha kolay temizlenirler. Ancak, cam seramik ocaklar indüksiyonlu ocaklardan daha pahalıdır ve tüm tencere ve tavalarla uyumlu değildir. Elektrikli ocaklardan daha hızlı ısınırlar, daha kolay temizlenirler, daha şıktırlar. Elektrikli ocaklardan daha pahalıdırlar. Tüm tencere ve tavalarla uyumlu değildirler. Çatlama veya kırılma riski taşırlar. Cam seramik ocaklardan daha ucuzdur. Tüm tencere ve tavalarla uyumludur. Cam seramik ocaklardan daha yavaş ısınırlar. Temizlemesi daha zordur. O kadar şık değildirler. Cam seramik ve elektrikli ocaklardan daha hızlı ve daha verimlidirler. Daha güvenlidirler. Çünkü yüzey yalnızca tencere veya tava ile temas ettiğinde ısınır. Temizlemesi daha kolaydır. Cam seramik ve elektrikli ocaklardan daha pahalıdırlar. Yalnızca indüksiyon uyumlu tencere ve tavalarla kullanılabilirler. Hangi ocağın sizin için doğru olduğuna karar vermenin en iyi yolu, ihtiyaçlarınızı ve bütçenizi göz önünde bulundurmaktır. Daha hızlı ve daha verimli bir ocak arıyorsanız, indüksiyonlu ocak iyi bir seçimdir. Daha uygun fiyatlı bir ocak arıyorsanız, elektrikli ocak iyi bir seçimdir. Şık ve kolay temizlenen bir ocak arıyorsanız, cam seramik ocak iyi bir seçimdir. İndüksiyonlu ocaklar, cam seramik ve elektrikli ocaklara göre çok daha sessizdir. Bunun nedeni, indüksiyonlu ocakların ısı üretmek için elektrik akımı kullanan bobinler kullanmasıdır. Bu bobinler hiçbir hareketli parça içermez. Bu nedenle çalışma sırasında gürültü üretmezler. Cam seramik ve elektrikli ocaklar, ısı üretmek için elektrik akımı kullanan ısıtma elemanları kullanır. Bu ısıtma elemanları, çalışırken titreşebilir veya vızıldayabilir. Bu da gürültü kirliliğine neden olabilir. Hangi ocağın sizin için en iyi olduğuna karar vermenin en iyi yolu, ihtiyaçlarınızı ve tercihlerinizi göz önünde bulundurmaktır. Çok fazla gürültü kirliliği üretmeyen bir ocak arıyorsanız, indüksiyonlu ocak en iyi seçenektir. Enerji verimliliği sizin için bir öncelikse, indüksiyonlu ocak yine en iyi seçenektir. Ancak, zaten tencere ve tavalarınız varsa, bunların indüksiyonlu ocaklarla uyumlu olup olmadığını kontrol etmeniz gerekir. Değilse, yeni tencere ve tavalar satın almanız gerekecektir. Sonuç olarak, hangi ocağın sizin için en iyi olduğuna karar vermenin kesin bir cevabı yoktur. En iyi ocak, sizin için en uygun olan ocaktır. İhtiyaçlarınızı ve tercihlerinizi göz önünde bulundurun ve sizin için en iyi seçeneği seçin.